üç sıfır üç sürümüyle birlikte finans yönetimi, tanımlar, cari hesaplar, bilgiler, cari hesap özeti ekranında bulunan listeleme şekli sadece aylık gösterim iken bu geliştirme ile günlük ve haftalık gösterimlerde eklenmiştir. Günlük seçimde seçili aya ait hesap özeti bilgileri listelenmektedir. Haftalık seçimde firmanın çalışma yılı baz alınarak o yıla ait olan haftalık hesap özeti bilgileri listelenmektedir. Aylık seçimde yine firmanın çalışma yılı baz alınarak o yıla ait aylardaki hesap özeti bilgileri listelenmektedir. Burada grafikleri de aynı şekilde aylık, haftalık ve günlük olarak listeleyebilmekteyiz.